K5005 sensörlü el dezenfektan cihazı tanıtımı. Cihazımızın üstte bulunan şifresiyle üst kapağı açılır. Daha sonra cihazımızın yanında bulunan pil kısmına 4 adet 1,5 voltluk orta boy kalem pil takılır. Daha sonra cihazın üzerinde bulunan dezenfektan haznesine 1 litredir dezenfektan haznesi, 1 litre dezenfektan doldurabilirsiniz. Cihazımız hem pille çalışabildiği gibi burada bulunan elektrik bağlantısıyla adaptörlü olarak da kullanılabiliyor. On-off düğmesini ON'a getirdiğiniz zaman cihazımız açık pozisyona gelmiş demektir. Kapağını kapattığınız zaman cihazımızın altına elini uzattığınız zaman dezenfektanı istediğiniz kadar verir. Cihazımızın altında bulunan dezenfektan püskürtücü kısmın burada bulunan on-off düğmesini kapatıp sağa ya da sola çevirdiğimiz zaman dezenfektan vermesini azaltıp çoğaltabiliriz. Dezenfektan vermesini istediğimiz kadar ayarladıktan sonra cihazımızı çalıştırıp elimizi dezenfekte ederek hijyenik bir ortam sağlayabiliriz.